Bir yol bulacağız Aryan. Ama oraya kadar Mahua'nın Rishna'dan uzak duracağından emin ol. Oraya giderse bu sorun demektir. Sakın mantıksız bir şey yapmayın.
Tamam, anlıyorum. Mahua ile ben ilgileneceğim.
Annem derdi ki birini özlediğimiz zaman gözlerimizi kapatır, onu hayal edersek yanımızda hissedermişiz. Anne, seni özlüyorum. Seni ve senin hazırladığın yemekleri. Lütfen gel ve al beni. Seni çok özlüyorum. Anne?
Sizden yana hiçbir sorun olmamalı. Kesinlikle en ufak bir hata bile yapmamalısınız.
Bir yabancının çocuğu için endişeleniyorlar. Kendi çocuklarına ne olacağı umurlarında değil.
Rishna'yı geri getirmek için ne gerekiyorsa yapacağım.
Anlaşılan Rishna'yı geri getirmek için her yolu deneyecek. Bu büyük sorun demektir.
Anne, gerçekten burada mısın?
Gelmek zorundaydım canım. Bunu yüreğim kaldırmaz. Seni bir yabancıyla bırakamam ben. Biliyor musun? Sana hoşuna gidecek bir şey getirdim. Bak, bunun içinde en sevdiğin yemekler var.
Yemek yemediğimi nereden biliyorsun anneciğim?
Anneler bilir canım kızım. Otur.
Anne, Gauri nasıl?
O iyi. Ama o da seni çok özlüyor. Hasretle yolunu gözlüyor.
Mutfakta durumu fark ettin değil mi? Bütün bu kaplar, kacaklar, adım gibi eminim Mahua yemek yapıp Rishna'yı götürdü. Bir şey yapmayacak mısın sen?
Bak beni iyi dinle şimdi.
Tamam. Mahua gerçekten çok cüretkar. Ben ona gösteririm.
Rishna'dan birkaç gün uzak durun efendim. Aksi takdirde kadın mahkemede bunu delil olarak kullanır. Rishna'yı Mahua'dan ve senden uzak bir şehre gönderebilirler. Dava da aleyhinize sonuçlanabilir.
Mahua burada değil mi?
Hayır, nasıl olabilir ki?
Mahua çok kurnaz bir kadın. Burada olduğuna eminim.
Bakar mısın? Lütfen bana bir tabak sıcak yemek ver. Karnım zil çalıyor. Açlıktan başım dönüyor. Hemen bir şeyler yemeliyim.
Tamam. Sana yemek vereceğim. Sabahtan beri başım şişti.
Oh, şimdi yandım.
Hem açım diyorsun hem de geğiriyorsun. Ne yedin sen?
Benim gözüme uyku girmiyor, o fosur fosur uyuyor.
Uyandıracağım onu.
Ay, ne oldu canım? Korktun mu? Bir şey mi var? İyisin değil mi? Ha?
Annem babam nerede?
Endişe etme canım. Ben varım. Zaten e, bundan sonra ben hep yanında olacağım. Annen artık bir daha geri dönmeyecek.
Annem nerede?
Tatlım, korkarım annen evde yok. Demek oluyor ki dayanamayıp Rişna'ya gitti o. Ne diyebilirim ki? Öyle veya böyle birinizi seçmek zorundaydı. Bak tatlım, yerinde olsam hiç endişe etmem. Mahua seni daha önce de terk etmişti değil mi ama? Bugün bunu bir daha yaptı.
Hayır, annem öyle bir şey yapmaz. Beni asla bırakıp gitmez. Ben de onu asla bırakmam.
Ne yedin? Söyle, söyle çabuk.
Aç olduğum için karnımdan sesler geliyor. Git bana hemen yemek getir. Yoksa avazım çıktığı kadar bağırırım. Komşular da gelir seni bir temiz döver.
Öyle mi? Şimdi de beni tehdit ediyorsun ha? Beni, anneni.
Sen bilirsin. Bir bağırırsan bütün komşular buraya toplanır. İmdat!
Tamam tamam, sus sus, bağırma. Sana yemek getireceğim.
Çabuk ol.
Yüce Tanrım, kızım Rişna'yı bana bağışla. Bizi birbirimizden ayırma.
Anne, ne zaman gelip beni alırsın?
Çok yakında. Kızım, sana söz veriyorum. Kısa bir zamanda babanla gelip seni buradan götüreceğiz.
O iki iğrenç insan benim annem babam olamaz anne, lütfen.
Evet canım. Senin annen benim. Aryan da baban. Gerçek bu. Al bunu hadi. Ama kimse farkına varmasın, tamam mı? Ha? Kendini kötü ve tehlikede hissedersen eğer hemen beni ara kızım. Ben hemen gelirim yanına. Hı? Aa, canım, ne düşünüyorum biliyor musun? Benim güzel Rişnam benden çok daha cesur ve akıllı. O yüzden hiç şüphem yok. Sen o aptal kadını rahatça idare edebilirsin. Ha? Benim güzel Rişnam büyüdüğü zaman başarılı bir polis amiri olacak. Babası gibi yani. Hı? Değil mi?
Canım, ben artık gitmeliyim. Biri fark ederse iyi olmaz çünkü. Yüce Tanrım, sen benim Rişna'mı koru. Kendine iyi bak, ha? Ben artık gitmeliyim.
Al. Ye bakalım. Alsana.
Şşt. Mahua, ne yapıyorsun sen? Ya o kadın seni fark etseydi o zaman ne olurdu ha? Sonuçları çok kötü olur. Böyle yaparak Rişna'nın bizden uzak kalmasına yol açabilirsin.
Haklısın. Hatamı kabul ediyorum. Ama benimki anne yüreği işte. Buna mecbur hissettim. Rişna'mın iyi olduğunu bilmek istedim.
Endişelenme Mahua. Bana biraz zaman ver. Her şeyi yoluna koyacağım, söz veriyorum sana. Rişna çok yakında bizimle olacak, merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.